Leş benim. Can abi 7-5-1.
Ya 5 böyle lan küfür etme, geri zekalı mısın?
Oğlum oradan anasını siktim var ya.
Oğlum sen salak mısın?
Ben
Kadir, şu an yayına gidiyor sesim. Bir daha ağzından bir küfür duyarsam, o şerefsizler gibi olursan seni bu takımdan bırak kovmayı, eve kadar döve döve seni götürürüm. Duydun mu beni?
duydum.
Bir daha kimseye ağzını açmayacaksın. Duydun mu?
Duydum abi.
Şimdi herkesten özür dile.
Özür dilerim herkesten.
Bir daha yapmayacaksın Kadir, seni uyardım. Biz buraya adamımızla şerefimizle geldik buraya kadar.
Tamam abi. Tamam abi, özür dilerim herkesten.
Tamam hadi. Yapmayın diyorum, geçmişte sıkıntınız varsa bile ya yayında geliyor başkasına bu şey yapıyor. Yapmayın abi, gerek yok. Yani gerek yok. Sizlerden de özür dilerim arkadaşlar. Bir kusurumuz olduysa affedin lütfen. Gerekli cevabı aldım, merak etmeyin. Siz niye geldiniz?
Ne oldu abi?
Bir şey yok ya. Gereksiz. Gereksiz bir şey yok. Yemeğimi yiyemiyorum.
Yemek var ama çok güzel.
Ya çok güzel olabilir ama
Шаман Эдит.
Я сказал, иди сюда, и ты сказала да-да.